Kars'ın Selim ilçesinde yaşayan yetmiş iki yaşındaki Burhanettin Tatar aynı zamanda hem KOAH hem kanser hem de verem hastalığıyla mücadele ediyordu. Tatar, Erzurum Şehir Hastanesi'nde sağlığına kavuştu.
Kanser tedavisi görürken verem hastalığı ortaya çıktı. üç ay ömür biçilmişti. yetmiş iki yaşındaki KOAH hastası Burhanettin Tatar, Erzurum Şehir Hastanesi'nde yapılan ameliyat ve bir aylık yoğun bakım tedavisiyle hayata tutundu.
İnşallah uzun yıllar nasip etsin.
Burhanettin Tatar, Kars'ın Selim ilçesinde yaşıyor. yetmiş iki yaşındaki Tatar, KOAH hastası. Tatar'a yaklaşık beş ay önce iştahsızlık ve kilo kaybı nedeniyle başvurduğu hastanelerde ileri evre mide kanseri teşhisi konuldu. Tedavi şansının olmadığı, çok fazla ömrünün kalmadığı söylendi.
İnşallah uzun yıllar nasip etsin.
Daha sonra Erzurum Şehir Hastanesi'ne geldi Tatar. Yapılan tetkiklerde kanserin kalın bağırsak ve karın boşluğuna yayıldığı, önceden geçirdiği kovid on dokuz nedeniyle akciğerinde ciddi sorunlar olduğu tespit edildi. Bir süre kemoterapi ve ardından akciğeri destekleyici tedaviler gördü.
Kanserin neoadjuvan kemoterapisine bağlı olarak gelişen e, hem kanserden dolayı hem de kemoterapinin vermiş olduğu düşkünlükle iştahsızlık ve kilo kaybını toparlamak üzere destekleyici tedavilere başladık. Bu destek tedavilere rağmen hastada bir düşkünlük hali e, düzeleceğine giderek artmaya başladı.
Tedavilerin hemen ardındansa Cerrahi Onkoloji Kliniği Şefi Doktor Mehmet Hamdi Sakarya ve ekibince ameliyata alındı.
İnşallah uzun yıllar nasip etsin.
Ameliyatla yaşlı adamın kanserli dokuları temizlendi. üç hafta boyunca yoğun bakımda ölümle kalım arasında yaşam mücadelesi verdi.
Yoğun bakımda e, ölümle yaşam arasında e, çok aktif bir şekilde hastanın takip ve tedavisini yaptık. Hastayı hayatta tutmayı başardık. üç haftalık, üç haftalık dönem boyunca hastamız zaman zaman ölümle burun buruna geldi.
O sırada bir kötü haber daha aldı. Tatar'ın patoloji sonucunda verem hastalığı çıktı.
Çıkardığımız o kanserli dokuların ve lenf bezlerinin içerisinde e, aynı zamanda hastamızda karın içi veremin olduğunu da tespit ettik. İnşallah uzun yıllar nasip etsin.
Bu kez verem hastalığı tedavisi gördü. üç haftanın sonunda bir ay yoğun bakımda tedavi gören Burhanettin Tatar, amansız hastalıklardan kurtulmayı başardı.
üç haftalık bir verem tedavisi sonucunda hastamız iki kişi koltuğunun altına girerek yürütebildiğimiz hasta koşar adım yürümeye başladı. iki aylık bir süreç içerisinde dört kilogram aldı, sağlığına kavuştu. Yani hem kanserini hem koronanın getirmiş olduğu e, akciğerdeki sekelleri, hem koahın getirmiş olduğu zorlukları, hem kemoterapinin vermiş olduğu düşkünlüğü, hem o ağır ameliyat süreci, hem de verem hastalığını atlatmayı başarmış olduk.